Anavatanı İngiltere'nin Durham ile York bölgesi civarıdır. 18. yüzyılda Durham ırkı ile Shorthorn ırkı melezlenerek et bağlama özelliği artırılmıştır. 19. yüzyılda birçok sığır ırkı ile melezlenmiştir. Bu dönemde Charolais ile melezlenmiş ve ABD'ye götürülmüştür. Shorthorn hem et hem süt verimi iyi olan kombine ırklar arasında gözde bir yere sahiptir. 1900'lü yıllardan bugüne Shorthorn ırkı kombine verimli olarak kabul görmektedir. Görünüm ve verim özellikleri. Renk kırmızı ve beyaz tonlarındadır. Ağız çevresi beyazdır. Kısa yüzlüdür. Orta boyludur. Sağlam tırnak yapısına sahiptir. Sakin yapılıdır. Boynuzsuz veya kısa boynuzludur. Zor şartlara uygundur. Döl verimi yüksektir. Kolay doğum yapabilir. Kırmızı Holstein ile melezlemede süt miktarı artar. Cidago yüksekliği erkeklerde 144 ila 155 santim, dişilerde ise 136 santimdir. Buzağı doğum ağırlığı erkeklerde 36 kilogram, dişilerde ise 33 kilogramdır. Canlı ağırlık erkeklerde 800 ila 1000 kilogramken dişilerde ise 600 ila 650 kilogramdır. Süt verimi 5000 ila 6000 litredir.